Merhabalar. 2019 yılını bitirdiğimiz şu günlerde hepimizin içerisinde bir heyecan, bir umut, bir sevinç, bir telaş var. Çünkü çok yoğun bir yıl geçirdik. Üzüntüler yaşadık, acılar yaşadık toplumsal olarak, bireysel olarak. Ama umutluyuz, yeni bir yıla giriyoruz. Her yeni şey arkasında yeni umutlarla beraber gelir, 2020 gibi. Ben de çok heyecanlıyım, sevinçliyim. 2020 benim yılım olacak diyorum. Ama çevremde buna inanmayan ve hiçbir şekilde içerisinde umudu, niyeti taşımayan arkadaşlarım var. Bunları görüyorum ve bu insanlar için de üzülüyorum. Her şey, 2020'de yaşayacağımız her şey bizim şimdi ekeceğimiz niyet tohumlarının yeşermesiyle alakalı. Siz niyetlerinizi koyun, tohumlarınızı ekin, onları düşünceye, düşünceyi inanca, inancı da eyleme çeviren mutlaka bir güç var arkadaşlar. İnanın ve güvenin. Bununla alakalı da çok sevdiğim minik bir hikayeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hikayenin kahramanı Mevlana Celaleddin Rumi. Bir gün Gönüller Sultanı evine geldiğinde oğlunun kara kara düşündüğünü görür. Ve sorar, oğlum neyin var? O da kocaman bir hiç der ve suratını asık oturmaya devam eder. Mevlana Hazretleri dışarıya çıkar, dışarıda kapıda asılı büyük bir kurt postu vardır ve kurt postunu alır sırtına geçirir. Sırtına geçirdikten sonra ellerini havaya kaldırır ve ulumaya başlar. O ulumayı duyan oğlu ne olduğunu anlamaz, hemen koşarak dışarıya çıkar ve bir bakar ki babasının sırtında bir kurt postu ve babası kurt gibi ulumakta. Tabii ki kahkahalarla gülmeye başlar. İşte o zaman Gönüller Sultanı şu güzel sözü söyler. Der ki, bak evladım, sen bu kurtun arkasında benim olduğumu gördüğün için korkmadın. Aslında kurt korkutucu bir hayvandır. Ama sen biliyorsun ki bunun altında ben varım. Ve güldün değil mi? İşte bizim dünyevi dertlerimiz, sıkıntılarımız da böyledir. Arkasında Rabbimiz olduğunu bil ve ona güven. Başınıza gelecek, gelmekte olan her şeyin arkasında sizin görmediğiniz bir hayır mutlaka vardır. Lütfen bakış açılarınızı değiştirin, umudunuzu asla kaybetmeyin, niyetlerinizi ekin. 2019'da bütün niyetlerinizin gerçeğe dönüşmesini diliyorum. Hoşça kalın.